Şu an beni çok iyi dinle dişil enerji, çünkü bu senin hayat enerjinle ilgili. Sabahları neden dayak yemiş gibi uyanıyorsun? Neden doktorların bulamadığı o kronik yorgunluk üzerine yapıştı? Sen sanıyorsun ki bu sadece senin stresin. Hayır. Sen ikiz alevsin. Aranızdaki o görünmez kordonla, eril enerjinin tüm korkusunu, tüm karanlığını, tüm o karmik pisliğini bir sünger gibi üzerine çekiyorsun. O rahatlıyor, sen çöküyorsun. Bu adil mi? Sistem uyarıyor, kendi auranı temizlemeden, o kordonu şifalandırmadan vuslat gelmez. Kanal tıkalı. Bu üzerindeki ölü toprağını ve onun ağırlığını söküp atacak olan aura temizliği çalışmasına hemen bugün başla. Link kanal açıklamasında. Ve bu zehirli akışı durdurup onu nasıl uyanışa geçireceğinin sırrını öğrenmek için hemen ekranın altındaki ilgili videoya tıkla. Orada her şeyi anlattım. Git ve izle.